Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Car Parking oynayacağım. Arkadaşlar ilk defa Car Parking oynuyorum. Online game'de oynayacağım ve para hileli oyun. Arkadaşlar buradan sürücümüzü seçtim. Böyle şu Real Madrid gibi ama ücretli. Bedava, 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 beleş. Bunlar da işte beleş arkadaşlar. Şimdi isterseniz oyuna geçeyim. Online game. Siz isterseniz level olarak da yapabilirim. Bu video 25 like gelirse. Arkadaşlar ben böyle uçmak için Desert'te oynayacağım. Start'a basayım. Arkadaşlarımla da oynamamı istiyorsanız 30 like gelsin. Ama level olarak oynamamı istiyorsanız 25 like gelebilsin arkadaşlar. Oyun başlayacak. Şimdi devam edelim. Oyun başta kasabilir ama sonra kasmaz. Video çekerken kasıyor sadece. Şimdi arkadaşlar buralardan uçacağız. Benzin falan da bitiyor. Ben böyle şuralardan uçuyorum. Böyle arkadaşlar bazı kişiler de var orada mesajlaşıyor. Of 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 of. Bakın arkadaşlar arabadan da çıkabiliyoruz istesek. Şöyle tuşlarını da göstereyim size. Bir dakika. Arkadaşlar buna basınca yan yan dönüyor şöyle. Şunu R'ye basınca geri geri gidiyor. P'ye basınca bir şey olmuyor. D ile gidelim. D ile de ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bazıları drift atıyor böyle. Ah, çarptık. Böyle çarpınca arkadaşlar arabamız yamulabiliyor. Ve şu an burada tıkalı kaldım. Evet. Aa, saplandı ya. Saplandı. Help. Heh, geri dönüyoruz. Geri döndük. Şuraya yol şeyine basınca arkadaşlar kendimize gelebiliyoruz. Şimdi şöyle ilerlere gidelim.
Bu yarış yeri. Yarış yapmak isteyenler böyle gidebiliyorlar arkadaşlar. Bize yarış isteği gelirse yaparız. Şimdi arkadaşlar, facecam'siz çekmemin sebebi ise telefondan oynadığım için facecam'siz oluyor. Sizlerle de böyle araba giderken konuşabiliriz. YouTube kanalımda arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Bildiğiniz üzere. Ve ben de tabii kanalımda şey olmadığı için uzun zamandır yoktum işte. Yazıyı iyi değerlendiremedik arkadaşlar. O 3 ay böyle. Ama 21 Eylül'e kadar güzel videolar gelecek. Bakın arkadaşlar, burada başka kişiler var. Oyun kastı lan. Ha, geldi kendine. Burada başka kişiler falan var. Sesim az çıkıyor galiba ya. Uf uf uf, hareketi gördünüz mü? Hep video çekerken oluyor. Birkaç kez falan denedim. Kasmaya başladı. Videoyu çekmeyi bırakıyorum. Kasmıyor. Galiba onun alakalı. Bakın arkadaşlar, arabadan da inebiliyoruz. Arabamızı da kilitleyebiliyoruz. İsterseniz deneyebilirim. Şöyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Kilidi basıyorsunuz. Bakın kilitlendi. Böyle gidebiliyorsunuz. Bakın ben de Barcelona formasıyla geziyorum. 8 numara yazıyor. Koşabilirim. Koş bakayım. Kaktüs. Böyle arkadaşlar işte. Oyun güzel, yükleyebilirsiniz. Aa, geçemiyoruz lan. Kaktüs battı. Hadi kendini de gösterdi. Gördünüz mü? Şurada mikrofon var. Öyle de ses kaydı atabiliyorsunuz. Şöyle arabamı göstereyim. Promen yazıyor şurada. Üstünde bir daire var. Başka bir yerinde yazan bir şey var mı? Yok diye biliyorum ama arabamız yamulmuş. Tamirhaneye getirelim hadi. Üstü falan hep gitmiş arabanın. Şimdi binelim. Gidelim şimdi arkadaşlar. Oyunun sesini kıstım. Çünkü ben sesim gelsin diye. Araba kafayı yedi. Kaktüse çarptık. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Tamirhaneye gideceğiz arkadaşlar. Şöyle de oyunun haritası burada var. Tamirhaneye gidelim bir. Benzin sorunumuz da var. Böyle bunları çarpmıyoruz. Hiçbir şekilde. Ama yavaşça giderseniz çarparsınız.
Gidiyoruz biz. Salı günü de güzel bir video gelecek. Dışarıda video çekeceğim. Dur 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 dur. Dön dön dön. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Hızlı geliyorum. Burası neresi be? İlk defa gördüm. Kapı gıcırtaması geldi. Ezan okunuyor. Burası neresi sorabilir miyim? Burası benim düşündüğüm gibi değilmiş. Ben burayı tamirhane sanmıştım. Oo, buradan geçemem. Geçerim ben. Geçerim. Ben this is Pro Man. Heh, evet. Nazar değdi. Oğlum benim de bir an önce tamirhaneye gitmem gerek. Yoksa arkadaşlar arabamız pert olabilir. Bir ilerlere gidelim biz. Arkadaşım kaçıl. Allah Allah. Şöyle gidelim. Kimse tutamaz bizi. Gidiyoruz. Dur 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 dur. Burası neresi? Dur. Dön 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 dön. Git git git. Oğlum bu kapı niye gıcır diyor ya? Burası neresi abi? Ben buraları ilk defa görüyorum. Desert'ta. Ha, tamirhane mi? Evet, tamirhaneyi bulduk. Bakalım. R'ye bakalım. Evet. Ama şimdi benzin lazım. Benzin. R. Dön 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 dön. <clears throat> Dön bakalım. Benzinliğe gidelim. Arkadaşlar başka bir tane arabam var. Onda da yapabiliriz. Bir diğer ki car parking videomda. Artık şey de değişti arkadaşlar. Video günlerim de değişti. Artık cuma ve salı günleri video atacağım. Ben geri dönüyorum herhalde. Benzinci zaten gerideydi. Benim bildiğim üzere. Şurada benzin sınırlaması var. Bayağı bir gitmiş arkadaşlar benzinimiz.
Şimdi geri döndük. Benzinciye gideceğiz. Herkes de burada ya. Yarış falan yapıyorlar herhalde. Dur. Bakalım. Şurada var arkadaşlar. İnşallah o benzincidir. Bir tane var orada ama. İnşallah yani. Evet, benzinci. Benzinciye geldik. Uf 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 ya, arabayı ta yeni düzelttim. Şöyle benzin takıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Tak. Bayağı bir gitmiş benzinimiz uzun. Normalde arkadaşlar doldu. 58 TL gitti. Zaten gitsin. Oyun hileli. Bilmediğimiz yerler var mı? Oraya gidelim ya. Böyle bilmediğimiz yerler varsa gidelim arkadaşlar. Şuradan yavaşça gidelim. Yavaşça yavaşça dedik ya sana. Ya hasar yok. Aynada sorun var mı? Yok yok, sıkıntı değil. Ne oldu lan? Hava mı karardı? Bir an sis çöktü. <laughs> Pembe bir şey geldi. Benzinimiz de full. Aa, ben buraları tayini görüyorum. Nerelere geldik biz ya? Şöyle gidelim. Uf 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 uf. Arkadaşlar ormana geldik. Çölden ormana geldik ya. Şu an ben biraz yavaşlayayım mı? Yok, son gaz devam. Son gaz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu arkadaşlarımla çekebilirim istiyorsanız. Tabii sizin isteğiniz. Şu an arabayla kaza yapmamak için kendimi 200'lerle gidiyorum. Daha 240, 250 benzinimiz gidiyor bir de. 280. Uf uf uf, kaza yapma. Kaza yaparsak var ya pert olur araba. Kaza yaptım. Oyun dondu. Of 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 of. Oh, son anda kurtulmak. Şu an şehire geldik. Yavaşlayalım biraz. Lan! Ne oldu be? Abi. Hii, lan oğlum ne biçim yamulmuş. Sıkıntı değil zaten arkadaşlar. Şurada bir yerde tamirhaneci vardı. Arabamızı tamir edelim. Videomuzu da bitirelim. Bildiğim yok, ters yöne gidiyoruz.
Dön dön dön, ters yöne gidiyormuşuz ya. Bakalım. Hı, tamam. Aynen. Gidelim. Şurada bakın arkadaşlar. Burası. Tamir edelim. Şimdi geriye doğru. Bir dakika. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şöyle bir karakterimizin yüzünü gösterelim. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Artık şöyle bir dakika ama bitirmeden önce bir şey göstermeyeceğim. Yapabiliyor muyum? Evet. Böyle arkadaşlar, hareketlerimiz de var. En sonunda göstermek istedim videoyu kapatmadan önce. Alkışlıyor. Şunu yapınca oynuyor. En iyisi şu. Böyle dans ediyor arkadaşlar karakterimiz. Evet, dediğim gibi videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.